Osmanlı döneminde klasik eğitim kurumlardan medreselerin programlarında ağırlığı zamanla, dini ilimler oluşturmuştur. Dini ilimler ve akli ilimler 17. yüzyıla kadar beraber götürdükleri görülmektedir. Mühendishane-i Berri Hümayun, 1795 yılında 3. Selim döneminde kurulmuştur. Haritacılık, gemi inşaatı ve inşaat mühendisliği öğretimi yapılmaktaydı. Kara Harp Okulu Osmanlı Padişahı II. Mahmud'un fermanı ile 1834 yılında kurulması çalışmalarına başlanan Mektebi Harbiye, 1 Temmuz 1835'te Maçka'da padişahın da katıldığı bir törenle eğitim ve öğretime başlamıştır. Deniz Harp Okulu Mühendishane-i Bahri Hümayun, 1773 yılında Cezayirli Gazi Hasan Paşa tarafından İstanbul, Kasımpaşa'da kurulmuştur. Tayyare Mektebi Balkan Savaşları'nın ardından 1912 yılının başında Osmanlı'nın askeri havacılığının gelişimi için Yeşilköy'de kurulmuş olan uçuş okuludur. Gülhane Askeri Tıp Akademisi ilk olarak Gülhane Seririyat Hastanesi adı ile Padişah II. Abdülhamit'in doğum günü olan 30 Aralık 1898 tarihinde törenle açılmış, Gülhane adıyla kuruldu. Tıphane, Mektebi Tıbbiye Adliye-i Şahane, kökü Osmanlı Padişahı II. Mahmud'un 14 Mart 1827'de açtığı Tıphane,'ye uzanan Türkiye tarihindeki ilk tıp fakültesidir. Bugünkü İstanbul Tıp Fakültesi'nin Osmanlı'nın son dönemlerindeki adıdır. Darülfünun ilk olarak 1846 yılında kurulmuş. Ancak medreselerden gelen tepkiler sonucunda kuruluşundan birkaç gün sonra kapatılmıştır. 1900 yılında Darülfünun yeniden açılmıştır. 2. Meşrutiyet aydınları kızların da üniversiteye girebilmelerini savunmuşlardı ancak toplumdan tepki görmüşlerdi. Kızlar için ayrı bir üniversite kurma fikri için çalışmalar 1908 yılından sonra hızla olgunlaşmıştır. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kökleri 1795 yılında 3. Selim tarafından kurulan Mühendishane-i Berri Hümayun gibi 18. yüzyıldan itibaren açılan askeri okullara dayandırılmaktadır. Medreseler, İslam tarihinde orta ve yüksek düzeyde eğitim veren kurumun ortak adıdır. Osmanlı'nın ilk dönemlerinde olduğu gibi medreselerdeki hocalara, müderris, onların ortak veya yardımcılarına da, muit, adı veriliyordu. Medrese öğrencilerine danişment, tilmiz, softa, sufte veya talebe denilirdi.
Fatih, Kanun Neym'sini hazırlarken, dönemin bilim adamları Ali Kuşçu ve Molla Hüsrev'in bir eğitim meclisi oluşturmalarını emretmiş, müritlerin uyması ve uyması için yazılmış bir takım kanunları hazırlatmış ve onlara, kanun olarak bilinen kanunu hazırlatmıştır. Talebe-i Ulum diyerek Osmanlı medrese sistemi hazır hale getirildi. Medreseler resmi ve özel medreseler olarak ikiye ayrılabilir. Umumi medreseler. Umumi medreseler, 1. Haşiye-i Tecrit, 20'li medreseleri, bu medreselerin ismi, yazar Seyyid Şerif Cürcani'nin bir kitabının isminden esinlenilerek verilmiştir. Haşiye-i Tekrit. Bu medreselerde çoğunlukla fıkıh kitapları okutulmaktadır. 2. Miftah, 30'lu medreseler. Öğretim elemanlarına günlük 30 akçe ücret ödeniyordu. 30 ifadesi bundandır. 3. Telvih, 40'lı medreseleri, İslam fıkhının usulünü anlatan, Telvih başlıklı bir kitap yazmıştır. Öğretim elemanlarına yevmiye olarak 40 akçe maaş ödeniyordu ve medrese memurlarına ödenen ücret anlamına gelen 40 rakamı, medresenin adı olarak nitelendiriliyordu. 4. 50'li medreseler. Bu medreseler Osmanlı padişahları ile onların eşleri, oğulları ve kızları tarafından yaptırılmıştır. Ayrıca öğretim elemanlarına günlük olarak ödenen 50, 50 akçe miktarına göre de isimlerini alıyorlardı. 5. Sahn-ı Seman medreseleri. Bu 8 medrese, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'da kurduğu bir külliyedir. Bu medreselerde fıkıh, fıkıh esasları, hadis, tefsir, astronomi, geometri, tıp gibi dersler okutuluyordu. 6. 60'lı medrese, Ayasofya'nın, Ayasofya, bitişiğindeki medreselerin içine ruhani alimlerin odaları da yapılmıştır. Bu medreselere, 60'lık medreseler, denilmesinin nedeni, günlük işçilik ücretinin 60 akçe olmasıydı. Özel medreseler Darülküra medreseler, Osmanlı İmparatorluğu'nun en seçkin ve önemli eğitim kurumlarından biriydi. Bunlar, ilim adamlarının içinde ve çevresinde yoğunlaştıkları camilerin yanına inşa edilmişti. B. Darü, L. Hadis medreseleri, alimlerin yoğunlaştığı özel eğitim kurumlarıdır. Hadis kelimesi, H.Z. Muhammed'in sözlerinin, eylemlerinin ve O'nun sessizce onaylanmasının kayıt altına alınmasını ifade eder. Burada yevmiye olarak 100, 100 eşittir 100, akçe olarak varlığını sürdürüyorlardı.